Oo, ağaç sallanıyor Eymen. Dikkat, ağaç sallanıyor Eymen. Bir şey var burada Eymen. Sen oraya ne saklamışsın oğlum?
Taş olmuş bir tane. Taş. Taş olmuş taş.
Taş mı olmuş?
Evet baksana.
Ne taş olmuş?
Taş.
Aa, taş olmuş. Sen oraya ne koymuştun ama anlamadım ben.
Tüy.
Tüy mü?
Evet tüy.
Tüy koymuşsun, taş olmuş oraya. Allah Allah. Nasıl olabilir ya Eymen ya? Eymen böyle parçaları saklayarak çok ilginç şeylere dönüştürüyor. Mesela buraya bir tane tüy saklamıştı. Taşa dönüşmüş. Şimdi de Eymen balon saklıyor. Bakalım bunlar neye dönüşecek? Eymen orada sihirli bir... Acaba kuyu mu var orada babacığım? Orada sihirli bir kuyu mu var? Niye dönüşüyor onlar öyle? O ne oğlum? Balta kırıldı mı? Tatlı kedicik gel buraya gel. Gel buraya kedicik. Gel buraya. <laughs> Hemen ne yapıyorsun? Güneşleniyor şimdi değil mi kedicik? Güneşleniyor babacığım. Az önce bunun yavrusu vardı Eymen ha. Yavrusu da oynuyordu ama kaçtı bizi görünce yavrusu. Ha gene geldi bak, gene geldi bak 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 bak. Gördün mü? Nasıl oynuyor bak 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 bak.
Evet sarıydı.
Sarıldı bak, sarıldı gel. Sarıldı.
Korkuyor senden.
Onun yavrusu, onun çocuğu.
Evet.
Gel bakalım, gel bakalım gel. Bakalım. Çok şeker bir kedicik ha bu.
Anne kediye bakmaya gitti.
Baksana bak bak. Çok şeker bir kedicik bak bak. Çok şeker. Kaydırağa geldik yine ya. Parka kaydırağa geldik. Kaymaya geldik. <laughs> Yerden lav oynayacağız tamam mı Eymen? Yerde lav var ha, yere inemezsin. İndi mi yanarsın. Ben de seni yakalarsam yanarsın tabii. Bakayım. Yerde lav var. Aa Eymen yandı. Eymen yakalayacağım. Eymen yandı. Eymen yandı. Eymen yandı. Yandı Eymen yakaladım. <laughs> Eymen kaçtı ya. Dikkat et, lav var tamam mı yerde babacığım? Lav var. Baksana. Her taraf lav. Eymen'i şimdi yakalayacağım. Eymen'i yakalayacağım, ben yakalayacağım. <laughs> Gel buraya gel. Gel buraya, gel buraya gel. Gel buraya. <laughs> Kaçtı ya. Yakalayamadım Eymen'i. Eymen'i yakaladım. Lav var. Etraf lav. Etraf lav. Eymen'i yakalayacağım. Eymen'i yakalayacağım. <laughs> Yapma ya. Gene kaçtı ya. Gene kaçtı. Dikkatli ol bak. Yakalayacağım. Yavaş yavaş geldim. Geldim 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 geldim, kaçtı ya. Eymen. Şu ağacın oradan ses geliyor ya sanki Eymen. Sesler geliyor Eymen. Bakalım beraber. Bir bakalım, gel bakalım. Ne ses var böyle ya? Bir sesler geliyor mu anlamadım ben ya. Gel bakalım babacığım.
Oo, ağaç sallanıyor Eymen. Dikkat, ağaç sallanıyor Eymen. Bir şey var burada Eymen. Dikkat et. Eymen ağaç sallanıyor. Eymen bir şey var burada. Baksana, bir şey var, bir şey var. Sen görüyor musun? Burada sanki bir şey var gibi. Ağaç sallanıyor. Dikkatli olmak lazım Eymen. Aman dikkatli ol. Ses geliyor. Eymen o ne? Sonic Exe. Eymen Sonic Exe gelmiş baksana. Eymen gördün mü? Niye gelmiş bu böyle ya? Eymen seninle oynamaya mı gelmiş? Bak hareketlere bak, hareketlere. Hareketlere bak. Ne yapıyor ya? Eymen senin gibi mavi giymiş o da ha. Senin gibi mavi giymiş o da babacığım. Hiç korkunç değil bu böyle ya. Çok tatlı bir. Eymen sana ateş gücü vereyim mi? Gel bakayım buraya. 1, 2, 3. Aa, Eymen. Sende ateş gücü oldu ya. Bakayım. Vay, sen ateş adam oldun ha. Şimdi vücudundan hep ateş çıkıyor Eymen. Ateş çıkıyor vücudundan.
Elimden mi?
Yok. Vücudundan. Şimdi vücudun yanıyor böyle. Ateş yanıyor böyle. Vay. Sen çok güçlü bir adam oldun ha Eymen. Ateş. Uf, ateş gibi. Ateş adam oldu Eymen ya. Eymen oynamıyorum. Ateş adam oldu Eymen. Sonic Exe'yi kovalayabilir bence. Aha. Sonic Exe gene geldi. Exe git. Kiş, kiş git. Aa gitti. Gitti Eymen. Eymen geldi. Eymen'den kaçtı Sonic Exe. Eymen söndürüyorum ateşini. Gel buraya. Al sana. Söndü. Bakayım. Tamam. Söndürdüm ateşini senin. Kral Şakir.
Hayır, sen ateş olacaksın.
Niye? Ben mi ateş olacağım? Right ya. Aa, olmadım. Niye olmadım? Olmadım ateş. Olmadım. Ateş olmadım.
Ateş olacaksın.
<laughs> Ulan tamam olayım hadi. Tamam ben de oldum hadi. Ben de oldum ateş adam. Oldum ateş adam. <laughs> Eymen. Sonic Exe'ye bak, kayboluyor bak. Hop hop. Kayboldu bir anda. Kayboluyor ya. Bu çok tehlikeli ha. Acaba parka Eymen'le oynamaya mı? Eymen geldi. Eymen dikkat et, Sonic Exe yanında ha. Dikkat yanında. Eymen'le beraber Sonic Exe parkta oynamaya çalışıyorlar. O Eymen kaçtı. Exe. İnanmıyorum ya. Eymen nerede Exe? Eymen Exe gitti. Eymen Exe geldi, bir anda kayboldu yolda. Bir anda kayboldu Eymen Exe. Acaba nereye gitti Eymen? Acaba Exe nerede Eymen? Acaba bizi bulacak mı? Bizi bulabilir mi Eymen sence? Bakalım. Eymen burada mı acaba, bakalım mı? Bakalım bakalım bakalım.
Hop. Burada yok. Aa, acaba nereye gitti Eymen? Evet, şimdi Eymen uçacak. Yap bakayım kuş taklidi oğlum. Uç, uç bakayım, uç bakayım. Oo. Eymen uçabiliyor artık. <laughs> Oo, Eymen hop bala. <laughs> Eymen çok güzel uçuyor ya böyle. Kuş gibi aynı. Uçuyor Eymen. Harikasın ha Eymen. Olduk ya. Egze gitti. Biraz parkta oynayalım. Biraz zaman geçirelim değil mi Eymen? Biraz parkta oynayalım. Birazcık kafamızı dağıtalım. Hadi bakayım babacığım.